Aa,
Böyle bir hediye aldık sizlere.
wow.
Şurada geçsin.
Aa, çok güzel.
Böyle iki çalgı, düğün, işler, kardeş. Bu
Masraf olmasın diye ilk kelimeleri yazdırdınız yani.
evet, ikinci kelimelerde Ahmet'te çünkü.
Aa, çok güzel. Çalgı Çengi Düğün Dernek İlker.
Çalgı, çengi, düğün, dernek, işler, güçler. Kardeşim yeni yılınız kutlu olsun. Ya, of.
Oo. Yemin ediyorum üçünü öpüşüyorlardı bak böyle.
Çok öyle.
Dudaklar burada birleşiyordu. O ne ya?
O ne? Noel Baba.
Aa.
Bu da Ziynet'e hediyemiz.
Bana mı?
Evet.
Aa, süper.
Bu ne battaniye oğlum? Ne demek istiyorsun?
Sevgili battaniyesi o.
Ya ne bileyim öyle.
Bu ne?
Ziynete kalk yerinde yatma diyorsun ne diyorsun?
Bir dakika söyleyeceğim.
Hayır şey bu.
Hani şey demiştin ya.
Evet.
Ne demiş ben mi?
Hayatımın aşkını bulacağım 2017'de.
Evet.
Bulasın diye.
Dur.
Ben de bunun doğrusunu buldum da.
Ama onu artık bul lütfen.
İki kişilik battaniye bu. Ama neresi bir iki?
<laughs> Bak
Neresi?
Yok şöyle ha bak ona sok.
bak buldum, bak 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 buldum.
O da sen sok elini bakayım.
Aa, süper.
Böyle bir hadi.
Ha bak.
Aa. <laughs>
Aa güzel mi? Çok teşekkür ederim.
Buna nasıl atıyor olduk?
Yeni yılın kutlu olsun. İnşallah yeni yılda.
Senin de. Ama boyutları senin gibi mi?
Hayır onda bir şey söyle.
Bu boyutlar.
Onda battaniye gibi duran
Ay dur.
Ne yapıyorsun ya?
şey sen.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha romantik olarak bu da eldiven. Böyle buraya sokuyorsun.
Eldiven mi bu?
He işte ona sok.
Eldiven bu canım.
O da eldiven.
O değil lan çift eldiveni. Öbür elini sen
Sol
Sağ elini.
sokacaksın.
Ha,
elini buna sokuyor.
Sağ elini.
Orada el ele tutuşuyorsun.
pardon.
Hayır solu sok solu.
Sol elin.
Solu solu sok.
Ha.
Solu buna sok.
Sağı sokacak böyle gidecek.
Böyle elini tutuyorsun. Bunu diğer tarafa sok. Bunu da böyle
Ya bu ne? Tamam, süper.
bir
Eser'cim bir şey söyleyeceğim. Ziynette battaniye gibi duran şey sende niye bornoz gibi duruyor be? Böyle hamamdan çıkmış gibi duruyor.
Çünkü
Şuna yardım et, şunu tak şunun eline Allah'ın aşkına ya.
Ya Allah'ım ya.
gerçek şey değil.
şey diyeyim, ben inanılmaz beğendim bu hediyeyi ya.
Ben de bayıldım.
Çok güzel hediye.
Çok iyi ya.
Bakayım şöyle bir önünü şey yap.
Kim düşündü bunu?
Bunu kim düşün? Çok ince bir...
Bir güzel bir
Gerçekten.
Biz düşündük.
kapatsanıza şöyle tam gözüksün.
Üçümüz aynı anda.
Eser.
Üçünüz mü?
Evet.
Harikasınız ya.
Tam bir gözüksün şöyle bir kapatsın.
Kapatıyorum.
Bu beyazı topu bu ya.
Aa çok güzel.
Çok güzelmiş ya. Aa çok tatlı.
Vallahi çok.
La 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 la.
İnşallah. La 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 la.
Bak bir şey söyleyeceğim. İki tane orkestra var. İkisi de hiç tuşa dokunmuyorlar. Hiç mi duygusal?
Bizi mi yakıştırmadılar acaba?
Ya be.
<laughs> Ondan mı? Lütfen hadi görüşmek üzere.
Where do I begin? <laughs>
Hadi bir tane şarkı patlatsana böyle şu romantik.
Senin için bir romantik.
Benim için mi? Ama böyle şey değil.
Benim için mi?
Dur programın da yavaş yavaş sonuna geliyor. Aha elin
Hep böyle.
Ben patlatıyorum. Ne oluyor şu an?
kaldı. Dur.
Bu
Bay bay.
Evet.
aşk da bir yere kadar Eser.
Bayıldım. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Gerçekten çok güzel.
İnşallah bunu böyle nice giyeceğim birlikte böyle sıcacık şey olacak biri de olur.
Ya bunu giymem herhalde ya adamla.
Ha biriyle.
Yemek değil bu.
Biriyle.
Evde örtünmelik bu.
Bu giyecek bir şey değil.
Evde eldivenin ne işi var İbo?
Tamam da evde
He?
Eldiveni de var.
düşünsene.
Eldiven değil, şu battaniye için dedim.
Abi sevgiliyle kim giyer bunu? Giyer misiniz kızlar bunu evde?
Ne? Hayır, giymek değil, böyle televizyon izlerken sevgilinle, eşinle böyle romantik battaniye.
Giyemeyiz. Ha. Ha, Kasım'da aşk başkadır falan.
Bir şey de bu mesela bir saniye çıkabilir misin o taraftan?
Ben hediye açıklamaktan helak oldum ya.
<laughs>
Artık anla işi.
Ha, gel gel gel.
Bir şeyi çok merak ettim. İbo gel bakayım senle ikimiz.
Gel.
Ne oluyor ya?
Gir. Buradan kolunu sok.
Gel bakayım ikimiz nasıl olacağız acaba? Hayır bu şey mi yani bu böyle çok ilişki bir şey mi yoksa böyle de yok ya. <laughs> Çok bak ben bir şey deneyecektim de hiç olmadı.
Açıp böyle çıplak çıksam mı böyle?
Çok...
<laughs> Güzelmiş.
Evet.
Ben böyle duracağım.
Çok güzelmiş. Şapkası da var mıydı?
Evet.
Yok.
Yeni yılınız kutlu olsun efendim.
Vallahi süper ya. Çok teşekkür ederiz.
Yavaş yavaş da programın sonuna geliyoruz.